Nere açık nere kapalı hiç kimse bilmiyor, hiçbir vatandaş bilmiyor. Abi telefon kabı satıyor ama açık. Ya burayı kim denetleyecek? Hükümet ne yapsın? Yani kuralları uygulamaya çalıştığında halktan çok büyük tepki görüyor.
There goes a sight from my soul.
Ukrayna'da sekiz Ocak itibariyle karantina başladı. Türkiye'de karantina deyince aklıma gelen de her yerin kapalı olması, arkamda gördüğünüz gibi. Ama Ukrayna'da katı karantina nasıl sizlere gösterecek olursam meydanların aynı böyle tıklım tıklım dolu olduğunu görebilirsiniz. Saat şu anda gece on bir olmasına rağmen restoranlar, kafeler, barlar her yer kapalı olmasına, sadece paket satış yapılmasına izin verilmesine rağmen Ukrayna'da karantinada sokağa çıkış yasağı alınmadı. Sokağa çıkış yasağı olmadığı için de insanlar, çoluk, çocuk hep beraber toplanıp şöyle sizlere de göstereyim. Şu anda saat on bir olmasına rağmen ve burada buraya gelinmesinin amacı sadece şu gördüğünüz ağacın atmosferi ve burada fotoğraf çekinmek. Başka hiçbir amacı olamaz bir insanın buraya gelmesinde. Çocuklarını insanlar alıyor getiriyor ve aynı gördüğünüz gibi akın akın buraya geliyorlar. Bu karantina yaklaşık bir ay önceden duyurulmuştu. Hem yılbaşında hem Noel'de hiçbir yerin kapatılmayacağını söylediler ve insanlara bir güven verdiler. Ama dediler sekiz Ocak'ta başlayacak ve on yedi gün sürecek çok katı bir karantinaya giriyoruz. Herkes de sekiz Ocak'tan sonra insanların evden çıkmayacağını, restoranların, barların, spor salonlarının kapalı olacağını düşünüyordu. Bir nevi de öyle. İlk gün gözlemlediğim birçok yer kapalı ama çalışan restoranlar var, çalışan klaplar var. Yani bir şekilde bunu gizli arka kapılardan sürdürenler var. Şimdi sadece yiyecek satan marketlerin açık olmasına izin verileceğini duyurmuştu. Bu yüzden mesela oto tamircisi bile iki tane makarna koyup ben makarna da satıyorum deyip çalışmaya başlamıştı. Buna önlem olarak da şöyle bir karar almışlar. Market, gıda malzemesi satan bir market açık olsa bile başka ürünler satılamayacak. Şöyle komik görüntülerle karşılaştık. Yani markete giriyorsunuz, market açık, tüm ürünleri alabiliyorsunuz. Ama çorap satan reyonda çorapların üstünde çarpı var. Gördüğünüz gibi normal böyle her ürünün olduğu bir marketteyiz. Giriyorsunuz, her şeye alışveriş yapabiliyorsunuz. Peynirinden, etinden, meyve suyundan her şey mevcut. Ama <laughs> buraya giriyorsunuz. Yani zaten buraya kadar gelmişsiniz. Şampuan almanız yasak. Ped almanız yasak. Ne bileyim. Deterjan almanız yasak. Çünkü bunlar hayati. Çorap almanız yasak. <laughs> Gördüğünüz gibi çorap alamıyorsunuz. İlginç. İlginç bir karar. sekizinden yirmi dördüne kadar bu ürünleri satmıyoruz diyorlar.
Tuvalet kağıdı alabiliyorsunuz. Hadi yine yırttınız. Ama peçete hayır. Tuvalet kağıdı evet. Peçete hayır. Çorap alamıyorsunuz. Yani mantığı birazcık tuhaf. Karantina bu ülkede daha neleri gösterecek, ne gibi değişik önlemler alınacak bilmiyoruz. Ama buradaki insanlar bir şekilde koronaya yüzde elli civarında inanıyor ve hiçbir şekilde korkuları yok. Önlemsiz bir şekilde, maskesiz bir şekilde dışarı çıkmaya devam ediyorlar. Hükümet ne yapsın? Yani kuralları uygulamaya çalıştığında halktan çok büyük tepki görüyor. Yani bir şekilde burada alan mutlu, veren mutlu bir şekilde insanlar normal hayatlarını sürdürmeye devam ediyor. Tabii burada olan yine esnafı oluyor. Burada on yedi günlük süreçte en fazla yara alacak olanlar bu kafe, restoran, bar gibi kurumlarda çalışanlar ve bunların sahipleri. Kimsenin koronayı taktığı yok, bir şey yaptığı yok ama bu insanların çalışması da engelleniyor. Dünyanın her tarafında böyle. Tabii ki eleştirecek değiliz. Ben sadece objektif kalmayı amaçlayarak size olan biteni göstermeye çalışıyorum.
There goes a sight, there goes
Ya abi vallahi karantinadayız. Bak sokaklar boş. Vallahi karantina.
a sight. Now there goes a sight from my soul.
Arkamda gördüğünüz gibi bir şarapçı var. Biz burada Drançeri diyoruz, vişne likörcü. Kapısının önündeki kuyruğu görüyorsunuz. Karantina başlamış olmasına rağmen, tüm barlar kapalı olmasına rağmen insanlar bu vişne likörünü almak için önünde kuyruğa girmiş durumda. Yani anlayacağınız gibi sıkı karantinada da çok bir şey değişmiyor. İnsanlar içeride sıcakta değil de dışarıda soğukta içmek zorunda kalıyorlar. Şu an sıfır derece ve gece hemen hemen on ikiyi gösteriyor ama insanlar içmeye devam ediyor.
All angels just walk by. There goes a sight from my soul.
Resmi olarak barlar, klaplar kapalı olabilir ama Ukrayna'da her sokak bir anda bir bara dönüşebilir. Yeterli olan otuz üstü insan ve müzik. Gördüğünüz gibi müzik var. İnsanlar alkollerini, şaraplarını, biralarını almışlar. Burada içmeye, konuşmaya, sosyalleşmeye devam ediyorlar. Dediğim gibi Ukraynalılar sosyal bir millet. Evde oturup televizyon izletemezsiniz. Netflix abonelikleri yoktur. Eğlence onların her şeyi. Sokakta da olsa eğlenecekler.
Evet, gördüğünüz gibi hava biraz değişti. Aslında hava değil, gün değişti. Değişmeyen tek şey hava diyebilirim. Ukrayna'da gece on ikide olsa, öğlen on ikide olsa hava sıfır derece, bir derece dolaylarında bugünlerde. Şimdi ilk izlediğiniz bölümde kararın alındığı gün, aslında uygulanmaya başladığı gün sekiz Ocak akşamında sizlere neler olduğunu anlatmaya çalışmıştık. Şimdi ertesi gün öğlen dışarı çıktık. Büyük bir A V M'nin yanındayız. Nereler açık, nereler kapalı, kurallara uyuluyor mu, uyulmuyor mu? Yakından gözlemleyelim, sizlere de gösterelim istedik. Dün haberlerde bir artı bir televizyonun haberlerini izlerken farklı şehirlerde muhabirler insanlarla röportaj yapıyordu. Nere açık, nere kapalı hiç kimse bilmiyor, hiçbir vatandaş bilmiyor. Kurallar ne ölçüde uygulanacak? Kimi restoranlar, kafeler açıktı mesela Lviv'de. Karar da yeni alındı. Gördüğünüz gibi arkamda buranın en büyük A V M'lerinden Ocean Plaza var. Şehirde bir gezintiye çıkalım, yürüyelim. Yürüyerek bakarken kafeler, restoranlar, her yer kapalı mı sizlere göstermek istiyorum. Kendim de görüp. Hadi gelin hep beraber yürüyüşe çıkalım. Evet, gördüğünüz gibi şu anda kışın çok meşhur olan yeraltı tünellerinden biriyiz. Bu tüneller birbirleriyle bağlantılı, çoğu da metroya gidiyor. Her metronun girişine bağlanan var. Buradaki birçok aslında kafe, restoran burada. Yer altında çarşı var. Çiçek satan, meyve satan, her türlü eşya satan yerler var. Birçoğu kapalı diyebilirim. Sadece gıda satışı yapanların açılmasına izin var. Bir de telekomünikasyonla ilgili satış yapan mağazaların açılmasına izin var. Abi telefon kabı satıyor ama açık. Ya burayı kim denetleyecek? Evet. Metro istasyonunun oraya geldik. Şimdi Ocean Plaza'nın oradaki Lubitska metro durağındayız. Lubitska metro durağını geçiyoruz yavaştan. Gördüğünüz gibi burası böyle. E, toplu taşımanın da çalıştığını gösterelim. Toplu taşımada bir sıkıntı yok. Toplu taşıma çalışmaya devam ediyor. Yolda yürüdükçe gördüğümüz manzaralar karşısında şaşırmaya devam ediyoruz. Yani bir kafenin bile içeri müşteri alması, çalışması yasak. Şu an hemen Palas Ukrayna'nın yanındaki Noel yılbaşı etkinlik alanındayız. İçerisi tıklım tıklım gibi gözüküyor. Kapısının önünde kuyruk var. E, insanlar böyle zaten hep bir araya gelecek ortamların olmasına izin verilecekse, e, bu Christmas market alanları kapatılmayacaksa neden kafe restoranlar kapalı? İnsan ister istemez böyle içinden geçiriyor. Hadi gelin beraber gözlemleyelim. Kalabalık nasıl? İnsanlar her yer kapalıyken dışarıda neler yapıyorlar? iki yüz elli grivna olduğunu söylediler biletin. Tabii ki kötü bir şansımız var. Kamerayla içeri girmeye çalıştığımda içeride video çekmek kesinlikle yasak dediler. Biz de yasağa uyuyoruz. İçeri kamerayla girmiyoruz. Çantamızda drone'umuzu aldık. Bir yukarıdan bakalım burada ne varmış ne yokmuş.
Gördüğünüz gibi bir oyuncakçı, oyuncakçıların açık olması yasak. Paket servis ya aslında kapalılar ama online sipariş verirseniz böyle paket servisinizi alabiliyorsunuz. Her şeyin bir çözümü var. Kapısına kadar geliyorsunuz, arıyorsunuz, bize bir oyuncak lazım, şu oyuncağı ver. Açık değil, güya içeri giremiyorsunuz. İnternet sitelerinden seçiyorsunuz isterseniz. İsterseniz kapının önünden alacağınızı alabiliyorsunuz. Böyle bir çözüm bulmuşlar.
Hiç bilmiyorum. Ben de yeniyim yani. İki ay oldu aynen.
Yeni iki ay mı o?
İki ay oldu. O yüzden
O yüzden mutlusun sen böyle. Kiev sana bir mutluluk katmış.
ya bilmiyorum.
Nereden geldin? Nereden geldin?
İstanbul'dan.
İstanbul'dan mı?
Aynen.
İstanbul mu Kiev mi?
Abi insan olarak İstanbul.
Evet.
Ama ya her şey olarak İstanbul yani. Yani benim geçintim olarak burada biraz para iyi kazanıyorum da ama
Hmm. Türkler yani Türkiye'de, İstanbul'da en çok neyi beğendin böyle? Özlediğin bir şey var mı? Buraya geldin.
abi denizi özledim abi.
<laughs> Denizi mi özledin?
Aynen gemiyle.
E burada da nehir var.
Yok abi ya.
<laughs> Türkiye on numara ama sen de ben de Kiev'de buluştuk bak, demek ki o kadar da on numara değilmiş.
Göremiyorlar. Aynen. Ben, yok.
<laughs> O kadar da.
Benim şeyim pasaport bitmek üzere. O yüzden oradan oturum izin uzatma yapamıyorlar.
Hmm, anladım.
Buraya üniversiteye kayıt oldum. dört senelik vize aldım. O yüzden buraya geldim.
Hmm, peki hayat zor mu Türkiye'de? Hayat, geçim sıkıntısı falan.
Yok abi ya. Gerçek söyleyeyim abi. Çalışmak isteyen çalışır, para da kazanır, ev de alır. Ben Türkiye'de kazandım beş sene. Bu arabayı da orada kazanıp aldım. Ev de aldım memleketten.
Hmm. Peki pandemide zor olmadı mı iş falan?
Yani kaz
Bu hani
bir ay evden çıkmadık yani. Bir ay ben kurye olarak çalıştım. Bir ay hiç evden çıkmadım. Sadece BİM'e gidip geldik bakkala.
hı hı, anladım.
Abi sizde on numara ya. Çalışsan para da var, şey de var, her şey on numara abi. Çalışma. Ben bir yabancı olarak altı milyar, altı buçuk milyar maaş alıyordum. Haftada bir gün on saat çalışıyordum.
Maşallah.
Yani şey kurye yapıyordum.
Ne iş yapıyordu? Motorlu.
Aynen. on saat çalışıyordum. Haftada bir gün izin kullanıyordum. Sigortamı da yapmak istediler. Ben kendim söyledim. Yok bana gerek yok sigorta.
Hı hı.
Hanımda var sigorta. Ondan yararlanıyordum. Gerek yok dedim. Demek istediğim şu abi. Türkiye'de iş yok, güç yok diyorlar ya. Yalan abi ya. Çalışmak isteyene iş var Türkiye'de abi. Ha, burada yok diyebilirim yani. Burada yok diyebilirim.
Ya birader dışarıda kafeler bile açık değil. Bu insanlar gece eksi bir derecede niye sokaklara çıkıyorlar tıklım tıklım ya? Biri bana mantıklı anlatsın, ellerim donuyor. Yani kamerayla çekim yapamıyorum. Bu insanlar eksi bir derecede sokaklarda niye akın akın, her yer kapalıyken sokaklarda? Allah Allah.
There goes a sight from my soul. There goes a sight, there goes a sight.
Evet, kapanışı da tekrar Sofiyivska Meydanı'nda yapalım dedik. Cumartesi günü de gördüğünüz gibi meydan hınç ve hınç dolu. Yılbaşına girdik, üzerinden on gün geçti. Noel'leri de bitti ama insanlar meydanlara gelmeye devam ediyor.
Красота, да? Добре?
Ne понимаю, але добре.
<laughs> Good, good. Передайте привет вашим.
Привет. Привет. Gördüğünüz gibi insanlar çok sıcakkanlı. Eğlence devam ediyor. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Sizlere Ukrayna'dan olabildiğince atmosferi ve burayla ilgili her türlü bilgiyi vermeye çalışacağız. Siz de bizi desteklemek istiyorsanız videoyu beğenip yorum yapabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
There goes a sight from my soul. There goes a sight, there goes a sight. Now there goes a sight from